Bulduğumuz sağlık malzemeleri sonrası yaralarımızla biraz ilgilenmek için fırsatımız oldu. Kolumdaki kesiği tıpkı bir tişört diker gibi iğne iplikle diktim. Bunun nasıl bir acı olduğunu inanın tarif etmem çok zor. Anlaşılan o ki yaşamak için bu yaratıklarla daha birçok kez karşı karşıya geleceğiz. Bu yüzden bir sonraki karşılaşmaya kadar acilen ekipman bulmalıyız. Plan şu: kasabamızın itfaiyesine gidip birkaç itfaiye kıyafeti ve çeşitli baltalar ve işimize yarayacak bazı ekipmanlar alabiliriz. İtfaiye kıyafetleri yeterince kalın olduğundan biraz da olsa bizi bu yaratıkların darbelerinden koruyacaktır. Ancak dünden beri devam eden sis hala kalkmış değil. Bu yüzden özellikle araç kullanıyorken dikkatli olmalıyız. Çünkü iki üç metre önümüzü dahi görmek bir hayli zor bir hal aldı. Hazırlığımızı yaptık ve dün bulduğumuz taksiyle itfaiyeye doğru ilerledik. İndiğimizde burada biraz temizlik yapmamız gerekti. İstasyona girdiğimizde işimize yarar bir şeyler bulmayı başardık. Burada çeşitli itfaiyeci ceketleri, pantolonları ve itfaiyeci baltaları vardı. Baha'yla birlikte hemen birer tane giydik. Başıma da bir itfaiyeci kaskı taktıktan sonra artık kendimi tamamen daha da güvende hissediyordum. Ama yine de hala dikkatli olmalıyım. Bu öyle bir şey ki yapacağım en ufak bir hata, alacağım tek bir darbe sonumu getirebilir. Tam aldığımız eşyalarla birlikte eve dönmeye hazırlanırken araçta bir anda bir arıza çıktı. Sanırım yolda çarptığımız zombiler sonucunda aracın motor kısmında bir arıza oluştu. Arabalardan hiç anlamadığım için sorunu nasıl çözebileceğim konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Ama bildiğim bir şey varsa vaktimiz dar ve acilen yeni bir araç bulmalıyız. Hava kararmak üzere ve gece çöktüğünde bu yaratıklar gündüz olduğundan çok daha agresif bir hale geliyor. Hemen bir araç bulup eve dönmezsek sabaha göremeyebiliriz. Bu arada sis tamamen ortadan kalktı. Şehirde biraz dolanmaya karar verdik. Aklımıza bu kez polis istasyonu geldi. Bulunduğumuz yere çok yakındı. Belki oradan birkaç silah ve tabii ki bir araç bulabilirdik. Bulduğumuz polis araçlarını kontrol ettik. Ancak hiçbirinin anahtarı yoktu. Bu araçların nasıl düz kontak yapılacağını da bilmiyoruz. Biz de bagajlarında bulduğumuz birkaç silahı aldık ve araba aramaya devam ettik.
Bir otopark bulduk ve buradaki tüm araçları tek tek kontrol etmeye başladım. İlla ki birinin anahtarı üzerinde olmalıydı. Tam aracın içerisinde olan birisi zombiye dönüştüyse doğal olarak anahtarı da üzerinde kalacaktır. Ve nihayet bir tane pick-up bulabildim. Bu gerçekten çok iyi oldu. Şu aralar bu araçlar son model ve bagajı da ihtiyacımız olan eşyaları taşıyabilmemiz için oldukça elverişli. Hemen itfaiyeye taksiye yüklediğimiz eşyaları almak için geri döndüm. Hava iyice kararmıştı. Neyse ki şehirde hala elektrik kesilmedi. Bu yüzden sokak lambaları yanıyor ve en azından önümü görebiliyorum. Bu arada şunu söylemiş miydim bilmiyorum ama bulunduğumuz yerde yaşam tamamen sona erdiği için bir süre sonra bütün elektrikler ve sular kesilecek. İşte asıl o zaman sonsuz bir karanlığın içerisinde hayatta kalmamız gerekecek. Bunun ne zaman yaşanacağı konusunda bir fikrim yok. Ama o günleri dahi görebilir miyiz? İnanın emin değilim. Taksiye yüklediğim eşyaları geri aldım ve evin yolunu tuttum. İnanılmaz yorucu bir gündü. Şimdi ise bir şeyler yiyip kendimi yatağa atmak için sabırsızlanıyorum. Ama tabii ki uyumadan önce zombi kanına bulanmış bu kıyafetlerimi yıkamalı ve öyle uyumalıyım. Enfeksiyon kapma riskini göze alamam. Yeni bir güne daha uyandığım için şanslıyım. Saat henüz çok erkendi. Öyle bir durumda uykunuzu alana kadar uyumanızın imkanı yok. Güne başlamalı ve yapılması gerekenleri yapmalıyız. Evin dışına baktığımızda her yerin ceset kaynadığını gördüm. Her ne olursa olsun bunlar da bir zamanlar bir insandı ve en azından bir cenaze törenini hak ediyorlardı. Sırf bunun için de değil. Ayrıca bu cesetlerin yaydığı koku berbattı ve daha da kötüsü bu koku bile bizi enfekte edebilirdi. O yüzden toplu mezarlar kazıp bu cesetleri gömmeye karar verdik.
Şimdilik işimize yarar baltalar bulsak da yavaş yavaş bu silahların kırıldığını fark ettik. Bu yüzden kendimize yeni silahlar yapmalıyız. Bir marangoz olan Adem bu işi üstlendi. Ona bulabildiğimiz kadar tüm sopaları, dalları ve kütükleri topladık. O da bize sivri uçlu mızraklar yapmaya başladı. Kendimi bir anda milattan önce yaşıyormuş gibi hissettim. Mızrak ne? Hangi yüzyıldayız? Ancak silah kullanmak hiç de akıllıca değil. Hele ki bu kadar az cephanemiz varken. Bu yüzden böyle yakın dövüş silahlarıyla daha sessiz kendimizi koruyabiliriz. Elime aldığım ve çantama koyduğum birkaç mızrakla işe yarar bir şeyler bulmak için biraz çevrede gezindim ve yakındaki evleri gezmeye başladım. Burada gördüğüm bir garajda işimize yarar araç parçaları bulduk. Sürekli araç değiştirmektense Ozan'a bu parçaları götürürsek araçlarımızla ilgilenebilirdi. Hepsini aldık. Ayrıca evlerden de birçok yiyecek ve mutfak eşyaları aldık. Araçla da birkaç yeri gezdim. Bizim gibi hayatta olan birilerinin olup olmadığını görmek için sokak sokak yakındaki her yerde sesimi duyan var mı diye bağırdım. Ancak hiçbir cevap alamadım. Saatler yavaş yavaş akşama doğru gelirken ise bulduğum tüm malzemelerle birlikte evin yolunu tuttum. Kıyametteki beşinci günüm de böyle geçti. Bulduğumuz eşyalar bizi birkaç hafta rahat rahat idare edebilir. Lakin şöyle bir sorunumuz var. Evimiz her ne kadar kasabanın dışında olsa da sürekli zombi sürülerinin uğrak noktası halinde. Şehirden bu tarafa doğru ilerleyen ve arabalarımızı takip eden zombiler er ya da geç evimizi buluyor. Bu da bitmek bilmez bir korku ve riski beraberinde getiriyor. Gece, gündüz sürekli dışarıda zombi sesleri ve sürekli kendimizi korumak adına bunlarla savaşmak zorunda oluşumuz. Sanırım bu geçici evden artık uzaklaşıp kendimize yeni, daha büyük, daha güvenli bir sığınak bulmalıyız.